Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlere
Sporcu kartı açacağız. Hem de onlarla oyun oynayacağız. Değil mi babacığım?
Evet, bugün açtığımız kartlarla oyun oynayacaksınız.
Evet.
Enes, Berk ikiniz kartları açacaksınız aynı anda. Ya da aynı anda açmayın. Sırayla açın. Bakalım kimin kartı kimi yenerse o kartı kendi çizgisine koyacak. Videonun sonunda en çok kartı olan.
Babacığım aynı anda açsak daha iyi olmaz mı bence? Hep birlikte aynı anda açalım şöyle.
Ama yok, şöyle heyecanlı olmaz. Mesela hani kart oyunlarında önce biri atıyor, sonra biri atıyor ya. Şimdi burada da önce sen aç, sonra bakalım Berk kazanacak mı, kazanmayacak mı?
He.
Eğer Berk'in açtığı kazanırsa Berk heyecanla alsın kart.
Kazanan benim kartımı alacak. Ben kazan diyelim, benim kartımı alacak.
Evet. Evet, sen kazanırsan sen Berk'in kartını alacaksın.
Evet. O zaman kartlardan kaç tane açalım babacığım?
Nasıl yapalım bakalım bakalım. Şöyle yapalım. Her karttan ikişer tane alalım.
Evet.
Her karttan iki tane sen.
Al ilk önce kardeşim.
Evet, önemli değil. Yere düşeni alma, gerek yok. Evet. İkişer tane.
Sen de alsan kardeşim.
Balandor'dan başlayın. Aldığınızdan başlayın.
Aldığımızdan başlayalım o zaman.
Bir dakika. Evet.
Ben açayım baba.
Aç.
Ve Duya Sergio Ramos Neuer.
Şöyle koy. Hemen hemen. Berk sen de aç. Bakalım.
ve Benzema Muleka.
Muleka 1 dakika 88 71 90. Evet. Enes kazandı.
Evet.
Enes'in kartı. Hatta şöyle kazanan kart üstte kalsın. Şöyle. Evet. Evet, şimdi devam edelim.
Ve açıyorum. Ve David Beckham.
Evet. Evet.
David Beckham 90.
Evet.
David Beckham.
Evet. Evet.
Kardeşim açıyor ben.
Berk'in.
Ve yine Benzema 80 80.
Bir dakika. Bir dakika. 80.
Alıyorum.
Evet. Evet.
Evet.
Beckham'la Enes alıyor.
Evet.
Sırada nereden devam edin?
Mekanikten
Mekanikten sıra sıra devam edelim.
Evet.
evet.
Mekanikten devam edin.
Sıra sıra devam edelim abicim. Evet.
Evet. Açalım.
Evet.
Evet. Ne çıkacak acaba arkadaşlar? Mücadelenin kazananı kim olacak sonunda?
Arkadaşlar bana açılmış paket çıktı.
Ve Ronaldinho Salah Tokmen.
Oo, sen kazandın bence eğer Pele çıkmazsa. Aç bakalım.
Pedri Benzema.
90, yok, yine Enes kazandı. Enes şu an 3-0 gidiyorsun ya. Evet.
Evet.
Evet, kazandın. Enes şöyle koysana, alıyorsun kartını.
Ve ha doğru unuttum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Evet.
Evet.
şimdi
Önce sen aç bakalım Berk. Acaba oyuncu açtığı için mi şanslı?
Evet. Ve
Hagi Neymar.
Hagi.
hadi.
91, 93, 96. Evet.
Ve Messi, Mbappe, Bellingham.
90. Evet. Ah, yine Enes kazandı.
Evet. Hadi de aldım.
Kartın güzeldi ama Berk Yani Enes'te daha güzel kartlar çıktı.
Ben Enes kazanırsa ben ona tebrik ederim.
Evet. Aferin. Aferin, böyle olması lazım zaten.
Ben de seni tebrik ediyorum kardeşim. Hacı çıkarttın yani.
Evet, şöyle göster. Messi çıktı, Mbappe çıktı. Şimdi evet.
Sendeki daha şanslı kartlar.
Evet, 1, 2, 3 ve De Bruyne Cortaz.
Evet.
Ve bana da
90. Evet, o zaman sayılmıyor.
Aynısı herkes de kendi kartı kalıyor.
bende bir tane var.
Beraberse kimse kartını kimseye vermiyor beraber olduğunda.
Ve yine De Bruyne Cortaz.
Yine aynısı. Bakalım, bir dakika dur, bir dakika. Belki daha düşük çıkacaktır. Orada 94 var. Evet.
Aç kardeşim ve biz.
Başay!
Evet, Enes kazandı. Enes'te 94 var çünkü. Evet.
Evet. Evet. Teşekkürler kardeşim. Şimdi hangisinden? Ama arkadaşlar hologram bitti.
Top çıkmadı.
Topu bulamadı. O zaman
Evet. Bir dahaki kutuda artık Enes sinirlendi.
bir dahaki kutuda.
Bu kaçıncı kutumuz? Dördüncü kutumuz mu?
Evet.
Hologram çıkmadı. Evet.
Bence hologramın kart kutusu yırtıldı.
Evet. Şu Euro finalden devam edelim o zaman.
Evet.
Euro. Enes.
Belki bir dahaki kutuda çıkar. Öyle değil mi?
Evet. Al kardeşim.
Bakalım Ronaldo 98'i arıyorum ben.
Hadi bakalım, burada çıkarsa.
99. Evet. Devam edelim.
Şu an önde giden sensin. Şu çizgiyi şöyle gösterelim.
Evet.
Evet.
Ve ben açıyorum bana Tizedigan Sterling.
Evet. Evet Berk.
Ve Jota.
88 80. Evet, yine Enes kazandı.
87. Ya ne oluyor bana ya bugün?
Evet ya Enes açık ara önde gidiyorsun. Şöyle az fark da yok yani.
Evet.
Evet.
Benim biraz enerjim düştü.
Olsun, canını sıkma.
Alsın. Hadi ve açıyorum. Gnabry, Rafael Leo.
Evet.
Ve KSM
90 ve diğeri kaç?
Haber kaldı.
97.
Bende 91-92 idi.
Berk kazandı. Evet, Jorginho.
Al kardeşim.
Evet. Arkadaşlar yorumlara Berk için güzel şeyler yazın. Enerjim düştü diyor. Enerjisi düşmesin. Berk sizi çok seviyor.
2.
Sizden de güzel yorumlar bekliyor.
Evet. Açalım kardeşim. E-futboldan.
Bakalım futbolda Mbappe çıkacak mı ya da Neymar?
Evet. Açtım. Reus 85. Alaba Berk alabilir bunda.
Joao Pedro ve Foden.
Aa, yine Enes kazandı 85'te.
Aa, koptu arkadaşlar. Bunlar da kolay kopuyor bunun doğrusu.
Evet, olsun, önemli değil. Biz kart dağıtıyoruz ya mesela, biz koparmıyoruz, kıyamıyoruz.
Evet.
Kartı dağıttığımız çocuklar hemen alıyor, tık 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 kartları koparıyorlar.
Evet.
Ya dedik, niye hatırlıyor musun? Niye kopardın dedik. Ben koparılmış seviyorum dedi çocuk. Belki öyle seviyorlardır, öyle saklamış. Biz bazı mesela Messi, Pele, bu değil de Messi, Pele çıktığında mesela koparmaya kıyamıyoruz.
Evet. Mesela bunu.
O Pele verdiğimiz çocuk hemen tak yırttı değil mi?
Evet. Bir de şu Messi, Maradona, Alvarez üçlü Arjantin.
Evet.
Onu da yırtıyorlar. Ve Barelli, Milot Rashica,
69, 67, 74'te evet Di Maria ve Berk kazandı.
Berk kazanıyor.
Evet, Laporte.
Al kardeşim. Seni de tebrik ediyorum Berk. Almaya başladın sen de.
Evet. Şimdi
Yok ya şu FIFA ve futbol ateşinden.
Şimdi FIFA ateşinden devam edelim.
Ballon d'Or.
Ballon d'Or daha doğrusu. Futbol ateşi en son kutu. Hadi bakalım Ballon d'Or'dan bir Maradona bir Pele denk gelirse çok güzel olur.
kaleci Maradona.
Ve Juan Mata, Lewandowski, Emre Mor.
Evet hadi.
Ve Kal.
Ah be, 96 Lewandowski ile Enes kazandı yine.
Ya ben bugün ne yaptım ya?
Bugün bayağı şanslısın. Evet.
Evet.
Arkadaşlar Berk'in morali bozuldu. Ona biraz yorumlarda moral verelim.
Evet.
Evet Berk, moralini bozma. Bu yarışma.
Evet.
Bak dün Gamze'ye nasıl futbolcular çıktı.
Bozmuyorum zaten.
Eğer onlar bugün sana çıksaydı var ya, Enes bitmişti.
Evet.
Evet. Hadi bakalım.
Aç kardeşim, ben açayım. Ve Messi, Kevin De Bruyne, Alexander Max.
<laughs> Enes şimdi Berk açsam mı açmasam mı diyor.
Joao Mata, Lewandowski, Emre Mor.
Aa bir dakika dur. 99. Ah be, tam Lewandowski'yi buldum 96 ama. Neyse yanlış zaman. Onda Messi çıktı. Evet.
Evet.
Moralini bozma. Yok, moral bozmak yok. Evet. Şimdi futbol ateşi.
Evet. Şimdi futbol ateşinden.
Şöyle.
Belki kardeşim sana güzel futbolcular çıkar. Bende Drogba çıkar. Hani bunda Drogba ağırlıklı ya.
Belki bunda şey Pele çıkmıştı değil mi? Bunda mı?
Evet. Maradona.
10 numara arkası dönük Pele bunda çıkmamış mıydı?
Bunda çıkmıştı.
Evet.
2.
Ve Saka, Alex Hakan Çalhanoğlu.
Hadi bak.
93, 91, 88.
Hadi bakalım.
Ve Drogba.
89, 92. Sende 93 var mı?
93 var bende.
Ah be. İki tane 92.
Drogba.
Evet yine Enes kazandı. Aynı anda açın bakalım. Hadi bakalım.
Ve Nole Haaland Ramos.
96 vermişler Haaland'a. Evet.
Drogba.
Yine kaybetti Berk. Ah Berk ah. Evet sırada kutuları açalım.
Sırada kutu var.
Bir dakika süper. Ben vereyim size şöyle.
Evet.
Şöyle. Şöyle dursun, sırayla açarsınız. Evet. Tamam.
Hologram. Hologramı ve
Hologram ortaya koyun. Açın bakalım. Bir dakika.
Ve Saka.
Bukayo Saka.
Saka çıktı. Evet şöyle koyalım.
Ve Dembele, Bukayo Saka burada da çıktı.
Aynı saka mı ama yok. Farklı şeyler, resimler.
Evet.
Evet, kaç burada? 67, 78, 90 var. Dembele 90. Hadi bakalım.
Aç.
Berk düşün.
Ver.
Bakalım Messi çıkacak mı? Cristiano Ronaldo!
Ama bence atak güç ya baba.
Evet. Bir dakika, 90 var burada. Atağa bakalım biz. Atakla 90'la o zaman
Berk alıyor ya.
Berk alsın ya. Bunu da Berk aldı.
Evet.
Berk alsın. Ronaldo'dan dolayı.
Arkadaşlar yazın yani. Biliyorsanız bunların gücü nerede yazıyor?
Burada evet, bu süper şut nasıl oynanıyor? Hangi puana bakıyorsunuz?
Evet.
Yorumlara yazın.
Evet.
Evet.
Açalım. Ve bana Kite Forlan Gavi.
Ya bak burada 91 diyor, 88 diyor. Evet.
Ve Toni Kroos.
Brolin.
89 evet, ben şey kazandı. Enes kazandı yine, 91 var çünkü.
Evet.
Bunu da ben açayım. Tek kaldığı için. Evet, şöyle gösterelim.
Ve
Bunu ne yapalım? Ortada ben de kalsın.
baba hatırlıyor musun? Bir önceki video muydu sana Icardi Hagi çıkan?
Evet, Icardi Hagi çıkmıştı.
O video çok garipti. Evet, çıkarttık.
Burada.
Hologram nerede?
Burada.
Oh.
Evet, bir dakika. Şöyle hemen, tamam, hemen çeviriyorum.
Burası benim, burası Berk'in. Ve bana Lucas.
364, 347, yine sen kazandın ya.
Bana bu çıktı.
Ederson. Evet, 364 baksana.
Bir dakika. Berk kazandı.
Hayır, sen 364. Enes'in 347 puan. Berk'in. Senin puanın daha yüksek.
Şöyle diyeyim babacığım, bu taraf benim.
Tamam, ben de bu taraf senin diyorum işte, çevirdim ya şöyle Enes'ciğim, tamam.
Evet.
Senin puanı kaç?
Tamam. Enes Ederson çıktı.
364.
Evet.
Bunun puanı kaç? 347. Hangisi büyük?
Ha, 347 yanlış okumuş şu an babacığım, özür dilerim.
Evet.
Evet şimdi.
Evet. Açın bakalım.
Ve Joshua King çıktı.
Ve ben de açıyorum. Benim Saliba ve Tınha.
Evet. Bakın puanlarını.
Güçler 74, 84, 80, 81.
Sen kazanmış oluyorsun.
Evet şimdi.
Evet. Kart nerede? Diğer kart yok mu başka?
Var, ver. Ver Berk'cim.
Evet. Ve Fred Cristiano Ronaldo, George Hagi.
Bir
Berk aldı bunu.
dakika.
Berk de 186.
186 çıktı. Yıldız gücü çok yüksek. Ronaldo'ya rağmen evet Hagi çıktı. Bir önceki şeyde de bana çıkmıştı Hagi. Evet. Hatta burada ne var? Bellingham var.
Evet.
Puanlamaya göre şöyle bu ikiliyi şöyle Berk kazanmış oldu. Bence Berk güzel bir kart kazandı.
Evet arkadaşlar, son tane kart kalmış.
Son bir kart kaldı. Bu kartı da ben açayım. Şöyle bakalım. Bu da Mesut Özil ve Şöyle gösterelim.
Ve
Evet.
Evet.
Şöyle baktığımızda çok ezici bir üstünlük olmuş oldu. Berk sadece son anda Hagi ile Ronaldo'yu kazandı. Ama Enes bu oyunu sildi süpürdü.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Şimdi size göre yorumlarda hangisi daha iyi
Evet.
Evet, Berk'e moral için şöyle bir tane şu futbol ateşinden şöyle seçelim.
arkadaşlar, yorumlara yazın. Evet, yorum yazın. Evet arkadaşlar, seçelim.
Berk, bir tane sana moral için al bakalım.
Evet. Aç bakalım.
Bir Pele çıkar mı acaba? Bugün enerjim düştü dedin ya.
Evet. Ve
Hadi Berk.
öbür taraftan.
Berk, senin iyice moralin bozulmuş, enerjin gerçekten düşmüş.
Ve
Evet.
Ve De Jong Gomez.
evet.
Maalesef yine Enes kazanmış oldu.
Evet.
Artık yapacak bir şey yok.
Evet.
Bugünün kazananı sensin. Yarınki videoda ne olacağını göreceğiz.
Evet. Evet.
Bir de yorumlara yazsınlar. Başka türlü nasıl oynanıyor kartlar, neye göre oynanıyor? Biz de ona göre bir dahaki videoda oynayalım.
Ve arkadaşlar size dediğimiz gibi bu futbol ateşi nasıl oynanılıyor?
Evet. O zaman yorumlarda bakacağız.
Evet.
Ona göre
Evet.
Bir dahaki videoda
oynayacağız.
Da görüşürüz.
görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, zile basmayı ve paylaşmayı da unutmayın. Görüşürüz.
Bir dahaki videoda sizleri çok seviyoruz bu arada, unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.